Dördüncüsü eşsizliğini ve müstagniliğini hatırlayıp tesbih etmek. Subhanallah buydu zaten. Eşsiz ve müstagni, hiçbir şeye ihtiyacı yok. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bana da ihtiyacı yok. Sana da ihtiyacı yok ya. Bizim cemaate hiç ihtiyacı yok. Bizim vakfa hiç hiç ihtiyacı yok. Allah'ın kime ihtiyacı var? Ben gidersem ne olur? Bu dava biter. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir anlayış sakat bir anlayış. Falanca olmazsa bu memleket yandı, bitti, kül oldu. Ya siz nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz ya? Nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz? Bu dinin peygamberi gitti ya. Peygamber gitti, peygamber. Ne oldu bu dine? Hiçbir şey. Din şahıslarla kaim değil. Din Allah'ın dinidir. Allah koruyor bu dini. Hiçbir şahsa, hiçbir hizbe, hiçbir cemaate, hiçbir fırkaya mal edilecek bir din değil. Böyle bir anlayışı zihnimizden atmamız lazım. Kalbimizden atmamız lazım. Eğer biz bunu atmazsak Allah korusun kendimizi başka yerlere koymuş oluruz. Allah aşkına benim güzel gençlerim, biliyorsunuz ben bir daha hatırlatayım. Hazreti Ömer niye azletti Hazreti Halid'i? Niye azletti? Dedi ki Hazreti Halid'e, ben sende bir kusur görmüyorum. Ama ben baktım ki insanlar zaferi sana bağlıyorlar. Halid varsa zafer var. Halid varsa biz bu savaşı kazanırız. Halid komutanımızsa şunu yaparız, bunu yaparız. Halid, sen de iyi biliyorsun. Ben de iyi biliyorum ki zaferleri bize veren Allah'tır. Sırf bunu öğretme adına Hazreti Halid'i azlediyor o büyük Ömer, koca Ömer, binlerce selam olsun o büyük insana. Tevhid akidesini insanlar zihinlerine ve kalplerine iyice yerleştirsin diye bunu yapıyor. E şimdi bunu anlama sen, kendini bulunmaz Hint kumaşı gör. Ben gidersem o bu yapı ne olur zaten darma duman olur. Ben bu üniversitede olmasam bu üniversitede bu kulübü kim yönetecek? Ben şurada olmasam ne olacak? Ben şurada hoca olmasam kim bilir ne olacak? Vallahi hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kimler geldi, kimler gitti? Ne oldu ki sen gitsen ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Git ki bir yakamızla kurtulsun. Yakamızla kurtulsun. Biz kendimize bir gelelim. Dolayısıyla bir şekliyle şahıslara bağlayarak eğer bir şey değerlendiriliyorsa ortada bir problem var benim güzel kardeşlerim. Bu dinin çok hassas terazileri var. Çok hassas. O terazileri sarstığınızda farkında değilsiniz. Ufacık bir sarsma var. O sarsmayı gidermediğiniz zaman bir bakıyorsunuz bir müddet sonra şu kadar açıldı, şu kadar. Bir anda açıldı öyle. O hassas terazileri korumak durumundasınız. Bakın örnek olsun diye size bir şey anlatacağım. İbrahim Aleyhisselam devirdi mi putları birer birer? Devirdi.
Peki ne oldu ki tevhid üzere yoğurduğu Kabe bir daha putlara mahkum oldu? Allah Resulü Mekke'yi fethettiği zaman Kabe'nin içinde üç yüz altmış tane put vardı ya. Nasıl olur ya? İbrahim Aleyhisselam orayı tevhid sembolü olarak yaptı. Niye oraya putlar girdi? Çok masumane. O kadar masumane bir şeyle o putçuluk başladı ki öyle böyle değil. Mekkeliler ticaretle uğraşıyorlar biliyorsunuz. Tüccar adamlar Mekke'den çıkıp gidiyorlar. Aylar sürüyor o günkü şartlarda yolculuklar. Kabe'yi özlüyorlar. Dediler ki ya biz altı ay yedi ay bazen gelemiyoruz Mekke'ye. Hiç değilse Kabe'den taşlar götürelim. Özlediğimiz zaman Kabe'yi o taşlarla hasretimizi gideririz. Masum. Bu kadar masum. Aldı götürdüler taşları. Aradan nesiller geçti biraz. Bakın hassas bir terazi sarsılınca olay nereye varacak şimdi? Bir müddet sonra dediler ki oradaki insanlar, ya dediler siz zaten Kabe'nin ehlisiniz. Dönüp Kabe'ye gideceksiniz. Şu, şu taşları bize bırakın ya. Taşları bıraktılar mı oraya? Bırakıldı. Taşlar başlandı mı kutsiyet atfedilmeye? Başlandı. Roma'yla da komşu mu Araplar? Komşu. E Romalılar da şekilli putlar yapmaya başladılar. Bir müddet sonra dediler ki şekilsiz taşlara tapacağımıza bari şekilli putlara tapalım. Putçuluk girdi mi İbrahim'in Kabe'sine? E girdi. Bu ufacık bir sapma olayı nereye vardırdığını böyle anlayın. Onun için bu hassas terazilerin sarsılmaması lazım. Hele din konusunda, hele o dinin akaid konusunda, inanç konusunda, tevhid konusunda çok daha hassas olunması gerekiyor ki orada herhangi bir sarsma yaşanmasın.